Kocaeli Emniyet Müdürlüğü Lastik İş Sendikası Genel Başkanı Alaaddin Sarı ve yardımcıları Alperen Şakacı ile Necdet Ulusoy'a suikast planlayan bir suç örgütüne yönelik operasyon düzenlendi. yirmi sekiz Aralık sabahı Kocaeli ve İstanbul'da belirlenen adreslere eş zamanlı baskınlar yapıldı. Operasyonda yedi ruhsatsız tabanca, dört yüz on tabanca fişeği, on üç tabanca şarjörü ve bir kuru sıkı tabanca ele geçirildi. Suç örgütü lideri ve işbirlikçilerinin de aralarında bulunduğu on beş kişi gözaltına alındı. Gözaltına alınan şüpheliler sorgulanmak üzere Kocaeli Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Şüphelilerin salı günü adliyeye çıkarılması bekleniyor. Ayrıca Lastik İş Sendikası Genel Başkan Yardımcısı Necdet Ulusoy konuyla ilgili kameralarımıza açıklamalarda bulundu.
Şimdi yine göz önündesiniz, sürekli hizmet alanındasınız. Nasıl oldu?
Nasıl oldu? Ee, Ben şöyle başlayayım. Yani biz aslında kurum olarak bin dokuz yüz kırk dokuz yılından beri devamlı abilerimizin yaptığı gibi mücadelemizin peşindeyiz. Evet, bahsettiğin üzere sekiz sene önce e, Abdullah Karacan Başkanımızı e, vahim bir olayda kaybettik. Yine buna benzer bir iddiayla. Şimdi anladığımız kadarıyla bu süreç e, bazı çevreler tarafından devam ediyor. Ama konu şu anda Kocaeli İl Emniyet Müdürlüğü'nde. Orada dava e, takip ediliyor. Bir örgüt olduğunu duyduk. Bize öyle söylendi. Öyle biliyoruz. E, yargı süreci devam ediyor. Devletimize güveniyoruz yani bu. Biz hala yolumuza devam edeceğiz yani biz.
Dün, yani Necdet Ulusoy şunu diyor, dün vardı, bugün de olacak, yarın da olacak bu tip şeyler.
Yarın da olacak. Yani biz e, her zaman e, görevimizin başındayız. İşçimizin hakkını koruyacağız. E, emeğim, emeklerini koruyacağız.
Ne istiyorlar Sayın Ulusoy?
Yani beklentileri ne olabilir? İşte daha önce de bahsettiğim üzere herhalde e, bir potansiyel olarak görüyorlar. Bir sermaye olarak görüyor kendilerine. Bir şey diyemiyorum yani. Onların nasıl düşündüğüyle alakalı bilgim yok.
Yani haraç gibi bir şey mi istiyorlar? O var. Akla, o, ilk akla o geliyor.
Kuvvetli ya olabilir yani kuvvetli ihtimal farklı şeyler de düşünebilirler. Sonuçta olay yargıda. Orada zaten en e, net bir şekilde e, sonuçlanacağını düşünüyorum. Allah hepimizin yardımcısı olsun.